100 yaşına da gelseniz her şeyi yaparım diyenler vardır içinizde. Yani 100 yaşıma da gelsem kafama koyduğumu yaparım diyenler, buyurun size bir örnek.
The 100-year-old, she's going to cross. I don't know if we have a record here, but Ida Keeling.
100 yaşındaki kadın 100 metre yarışında dünya rekoru kırdı. Amerika'da asırlık çınar Ida Keeling New York'ta yaşlılar yarışına katıldı. 80 ile 100 yaş arasındaki koşucular piste çıktı. 100 yaşındaki Keeling'in hedefi kendi yaş grubunda rekor kırmaktı. Yarışla birlikte yaşlı kadın rakiplerinin gerisinde kaldı ama pes etmedi. Bitiş çizgisini geçti, 1 dakika 17 saniyelik derecesiyle kendi yaş grubunda 100 metre dünya rekorunu kırdı. Tribünler onu ayakta alkışladı. Tezahüratlarla destek verdi.
The best exercise I know.
2 hafta sonra 101 yaşına girecek olan rekortmen kadın zaferini şınav çekerek taçlandırdı.